Bugün sizlere Yalova Armutlu'dan sesleniyoruz. Alanında uzman olan bir firma sahibinin yanına konuk olduk. Bugün gıda sektöründeyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Osman Bey var. Osman Bey'den bu alanla alakalı birçok detaylı bilgiler ve püf noktalar alacağız ama gelin öncelikle gelin hep birlikte Osman Bey'i tanıyalım. Osman Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Yalova Armutlu'da doğdum. E, hayatım burada geçti. E, yirmi, yirmi yıldan beri fırıncılık sektöründe çalışıyordum. Bu sektöre adım atmayı istedim. Armutlumuzun güzelliğe, böyle bir tada, lezzete bir ihtiyacı vardı. Bunu da öngördüğüm için tantuniyi, Mersin'den gelen lezzeti Armutlu'ya yaymaya başladım. Ustam Mersin'den geldi ve insanlara güzel bir katkıda, değerde bulunduğumuzu düşünüyorum. Farklı bir lezzet tattıklarını düşünüyorum ve insanlarımı da memnun ettiğime, hoşuna, hoşlarına gittiklerinde hani farkına varıyorum yani. Bu da beni mutlu ediyor.
Armutlu'da hizmet veriyoruz ama tam olarak biz neyin hizmetini veriyoruz ve ürün yelpazemiz nelerdir?
Ya şu an Armutlu'da verdiğimiz hizmet et tantuni, tavuk tantuni. E, tavuğun belirli bir göğüs kısmından yapılıyor. Etimiz de dananın e, noir, sokum, e, tranç bölümünden yapılıyor. Yağsız, sinirsiz dana eti kullanıyoruz. Yani bu büftek olarak da geçiyor.
Bu güzel lezzetlerin püf noktası nedir Osman Bey?
Ya bunun püf noktası suyu, bir de kullanılan pamuk yağı. Pamuk yağından, suyundan bir de toz biberle bunları birleştirdiğinde süsleme oluyor. Süsledikten sonra etin lezzeti daha da güzelleşiyor. Başarımın sırrı benim inancımdır. Ben kendim inandığım, hedeflediğim yolda yürümenin en en iyi başarı olduğunu düşünüyorum. Yani ben bunu çevremdeki arkadaşlarıma, dostlarıma bunu tavsiye ederek gösteriyorum. Yani ben başarıyı hep ileride, hep olur diye baktım. Olacak diye baktım. Karamsarlığa kapıldığınızda bu işin olmayacağına, hani bu şekilde devam etmeyeceğine inanmadım. Yani ben hep olacak, hep inanıyorum, başaracağım dedim ve başardım. Oldu ve ilerisini de düşünüyorum. Yani İskele Tantuni'nin patentinden alıp da etrafa, e, çevremizdeki ilçelere, illere yaygınlaşmayı, dostlarımın da beraber birlikte yaşamayı, yani beraber onlarla birlikte adım atmayı istedi, isteyen bir insanım. Yani sadece kendimden kaynaklanan bir şey değil, çevremdekiler de mutlu olsun.
Aslında geleceğe dair plan projelerimiz de bu yönde diyebiliriz.
Tabii ki yani işte bu sektöre atılırken zaten e, bu bölgenin Gemlik, Bursa, işte Yalova, bu çevredeki illerin, ilçelerin yani atılımı daha hızlı, daha büyük olduğu için Hedeflerim bundan ibarettir. Yani tantunicilik sektörü gerçekten güzel bir lezzet. Yaklaşık on iki on üç seneden beri aktif bir lezzet ama Türkiye'nin şu an yavaş yavaş yeni yeni daha etrafa yayılmaya başladı. Yani toplarsanız seksen bir ilin yetmiş ilinde falan vardır. Yani bu da ilçelere, illere dağılıyor ve lezzetin insanlar farkına vardıkça, hijyeninin farkına vardıkça daha da hoşlarına gidip tercih ediliyor.